Çok önemli bir dönemden geçiyoruz. Malum dünyadaki ekonomik verilerin aksine biraz pozitif ayrışıyor. Bu verilere sık sık rastlıyoruz. Balıkesir de ayrışıyor. En önemlisi şu, organize sanayi bölgesi son yıllarda çok önemli işlere imza attı. Gerek genişleme, gerek teknik boyutta, gerek altyapı boyutunda önemli işlere imza atıyor. Bu işlerin Balıkesir ekonomisine, ülke ekonomisine katkısını sorsak neler söylersiniz?
Kamil Bey, öncelikle gazeteniz Merhaba'ya ve Milliyet Haber Ajansı'na bu fırsatları bizlere verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Bugün organize sanayi bölgeleri ülkemizin itici gücüdür. Sadece Balıkesir için değil bu. Türkiye'de her geçen gün çoğalmakta, sayıları artmakta ve çok faydalı, değerli işler yapmaktadır. Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi'ne gelecek olursak, bölgemizin en büyük sanayilerinden bir tanesidir Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi. Ve bugünkü geldiğimiz noktada Balıkesir ölçeğinde 850 milyon dolarlık bir ihracat hacmi oluşmuş durumda ve bunu biz 1 milyon doların üzerine çıkartmaya hedeflemiş durumdayız. Bunları bütün odalarımızla beraber, sanayicilerimizle, iş adamlarımızla beraber el ele, kol kola yürüterek bu yıl 1 milyar dolar, 2024 yılında da bu 2 milyar dolar olarak zaten Sanayi Bakanımız geldiğinde bunun da sözünü verdik biz kendisine. İnşallah yüzümüz kara çıkmayacaktır ve bunu biz bu bayrağı daha yukarılara taşımak için çaba sarf edeceğiz. Bu güç, kudret bizde var. Biz bu konuya enflasyonist olarak bakmıyoruz, tonaj olarak bakıyoruz. Yapılan iş hacimlerinin artması olarak bakıyoruz. Balıkesir Organize Sanayi Bölgesi Marmara'nın ve Ege'nin incisi sayılabilecek bir yerde. Bugün ulaşımın bize sağladığı katkıları, demiryollarının, lojistik köyün bize sağladığı katkılarla beraber ve organizemize gelen her geçen gün iyi, kaliteli firmaların çoğalması, hacimli işler yapan, katma değeri yüksek işler yapan firmaların her geçen gün bizler tarafından da bunlar istekle, arzuyla çağrılıyor ve aynı zamanda da bu tip büyük firmaların gelişi Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi tarafından da organizemize tavsiye ediliyor. Bu firmaları biz kucak açıyoruz, destek oluyoruz ve buraya gelmesi konusunda burada daha katma değeri yüksek işlerin yapılması anlamında, daha ihracat odaklı, üretim odaklı, istihdam odaklı işlerin yapılması anlamında çok büyük önem taşımaktadır ve biz bunun farkındayız ve bu Bu dahilde de yeni firmaları organizemize katıyoruz. Bugün organize sanayi bölgemiz bizim 2024 yılı sonuna kadar 1 milyon 450 bin hektarlık bir alan içerisinde üretimlerini yapacaktır. Düzeltiyorum, 1450 hektarlık alanda.
Konulara değiniz.
40 binlik istihdam. Şu anda biz 14-15 bin tane çalışanımız var. Bunların her geçen gün beyaz yakalı nitelikli çalışanlar da buraya gelecektir. Gelmeye başladı zaten. Büyük firmaların gelmesiyle beraber bunlar da çoğalıyor. Çok yakınımızda 1,5 kilometre mesafede yeni bir TOKİ alanı oluşturuldu Büyükşehir Belediye'miz tarafından. Bu da hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu istihdama destek anlamında gelen kişilerin konut ve barınma alanları açısından da bu çok çok daha önemli. Ayrıca bu üretimi yaparken gümrük ihtiyacımız bizim için çok çok önemliydi. Bununla ilgili girişimlerde bulunduk. Bu yıl başında ihalesini yaptık ve şu anda yıl sonu itibariyle yeni gümrük binamızı hizmete almayı, yetiştirmeyi planladık. Bunun öncesinde de Gümrük Bakanlığımız bize buraya geçici olarak gümrük binası oluşturuldu. Bu geçici binada hizmetler başladı. Yeni binamız bittiğinde de her şey hazır bir şekilde çalışmalarımıza hızlı bir şekilde devam edeceğiz.
Oda seçimlerini izledik. O sanayi odasında da benzer bir huzur vardı. Tek aday vardı. Bu rakipsiz değil, huzur anlamına mı geliyor? Biz öyle değerlendirdik ama bir de sizden bir değerlendirme alalım.
Tabii ki burada odalar seçimleri dönemindeydik ve bunları da sağlıklı bir şekilde gerçekleştirdik. Ticaret odamız mevcut başkanımızla beraber devam etmek için karar aldı ve tek listeyle yoluna devam etti. Sanayi odamız da gene aynı şekilde. Ticaret borsamızda onun da seçimleri birkaç gün önce yapıldı, gerçekleştirdi. Orada da yeni bir yönetim anlayışıyla yeniden yapılanma olacak. Ben bütün arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii ki bu Balıkesir için önemli, bizler için önemli. Odalar çok çok önemli. Odalar iş adamları için, sanayiciler için arkamızdaki en büyük itici güçtür bizim. Bu inançla bütün arkadaşlarımız canla başla zaten çalışıyorlar, çalışmaya da devam ediyorlar. Ben kendilerine de başarılar diliyorum.